Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz her şeyi ben size sahte siparişte vereceğim. Size bütün malzemelerimi göstereceğim diye bir şey demiştim hatırlıyorsan videoda. Eğer daha önce o videoyu izlemediyseniz öncelikle o videoyu izleyin. Şimdi size sahte siparişte benden isteyebileceğiniz malzemeler burada verdim arkadaşlar. Ama size bunu böyle biraz tanıtacağım. Ee, diğer videomda da bunu böyle anneme yaptığım sahte bir sipariş şey gösterecektim yani. Burada öncelikle şöyle bir bileklik, eskiden bunu kullanıyordum, bileklik diyorum, kolye. Şöyle bu da kendi el, elim, el yapımı bileklik. Bu da makarnalardan yapılmış el yapımı bileklik. Boncuklar. Ee, eğer siparişte fazla olursa koyabileceğim kutu. Bunu size vermeyeceğim. Yani sahte siparişte. Şöyle bir hmm, neydi? Gözlük süsü. Tesbihler. üç tane. Bir tane saat. Böyle sticker bir tane. Anı sticker bir var üstünde. Böyle birkaç figür, yüzükler. Bunlar da figür. Sonra eğer bana sticker koyabilir misiniz dediğinizde içlerinden bir tane sticker seçiyorum. Siz belirlemiyorsunuz bunu. Sonra böyle S T diye bir şey var. Bu neden olduğunu bilmiyorum ama yani eğer isteyen de bunu koyabilirim ya da şeyle E koyabilirim ya da sadece E ya da sadece şey koyabilirim. Bunlardan seçebiliyorsunuz. Böyle bilezik türlerinden var. Bu kutu, böyle bunlarda kutuluyorum. Sonra burada da birkaç tane figür var. Bu Neca-, Necati'ye ayrı verebilirim ya da şu hama boncuktan yapılmış şeye ayrı verebilirim. Bu rozet gibi bir şey. Böyle ama bunları sahte siparişte veriyorum. Gerçek gönderim gibi bir şey yok yani. Sadece video çekiyorum. Çektikten sonra da geri kaldırıyorum. Bu kadar da görüşürüz. Tekrar göstereyim. Şöyle istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Bay bay.